Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Nehir'le birlikte. Nehir gel. Ne çekiyoruz söyle, bu sefer sen söyle.
Öğrenci tipleri.
Evet.
İki değil mi?
Evet, ikinci bölüm. 2. Hey.
Part
Evet, part 2 oluyor. Ölüyorum. Part 2 oluyor. O zaman videoya geçelim.
Kayıt.
Nehir. Sen öyle ezik ezik yürümeye devam et. Ben gidiyorum. Tamam. Şöyle bütün kalemlerim burada mı sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hepsi burada. Şöyle dizeyim. Senin kaç tane kalemin var? Seni ilgilendirmez. Hı. Çok az kalemim var da ondan.
Evet çocuklar. 2 artı 2 kaç eder?
Efendim öğretmenim.
Söyle Nehir.
4!
Doğru.
Yes! Ama öğretmenim.
Ha, söyle.
2, 2, 5 etmiyor muydu? Çünkü bakın 1, 2, 3, 4, 5. Aa, 4.
Yavrum sen birinci sınıfa git. Hadi.
Hayır!
<laughs>
Hayır istemiyorum. İtiraz ediyorum. Gitmeyeceğim kalemleri.
Nehir hırsızlık yapma.
Öğretmenim.
Kayıt. Ne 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 ne. Evet çocuklar, derse yarın devam edeceğiz.
Tamam öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz.
Tamam. Hı. Hı. Tamam, ben de çıkabilirim artık. Arkadaşlarımla buluşmaya gidecektim bugün.
İpek, İpek, beraber yürüyelim mi?
Efendim? Ben bisikletle gideceğim. Hı.
Ay kalemim düşmüş.
Kalemim. Ay, son kez şunu da yazayım da. Aa, aman boş ver, karala gitsin. Umurumda mı ya? Of, ne yapsam ne yapsam. Teneffüste böyle boş boş bakmakla geçmez ki. Arkadaşlarıma hava atmaya çalışayım. Ne yapsam ne yapsam. Buldum. Şurada arkada zengin bir öğrenci vardı. Onun kalemlerini alayım. Aa, nerede ya onun kalemleri? Hangi sırada oturuyordu? Heh, burada. Tamam. Bu kimin kağıdı ya? Yere birinin kağıdı düşmüş. Aman boş ver. Bırak gitsin. Ha, tamam. Şu kalemlerle hava atabilirim. Şöyle. Tamam. Şöyle zilin çalmasını da bekleyeyim.
Şöyle. Tamam. Ne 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 ne. Zil çal. Herkes geliyor şöyle. Bunu zengin öğrenciye göstermeyeyim. Kalemlerini aldığını anlamaz. Geçti tamam. Arkadaşlar baksanıza. Benim ne güzel kalemlerim var. Bak bak hiç görmemişsindir. Hı. Bak şöyle defterimi de açayım. 2 artı 2 eşittir. Ha ha, bunu bilmeyen bebektir. 2 artı 2 5 tabii ki de. <laughs> Ay kendi kendime kontrol de edeyim. Kendi kendime öğretmen olsam da olur. Tik attım, 2 artı 2 5. Allah.